Geminin ambarları full dolu. Eski gemi olduğu için üst güverte kısmı e, ahşaptı bunun. Kalkması, sonra üzerindeki ağların, midyenin, kumun taşınması, taşındıktan sonra içinde e, ne olduğunu tespiti yapılır. Halat bağlama babaları. Eski buharlı gemi bu dört makinalı. Ana makinalar yuvarlak olanlar, kare olanlar da dinlendirici makinalar. Burada e, buhar kazanları, buhar su buharlaştırılıp pervaneyi döndüren artı e, elli elli beş metre arası derinlikte olduğu için bugüne kadar e, bir dalgıç tarafından inilip de bu çekimler yapılmamış. Şu anda ekranda gördüğünüz Karadeniz bölgesinde gırgırcılık, balıkçılık yapan çok sayıda balıkçı motoru e, batığı bulduğumuz yerle ilgili bizde çok şikayetler oluştu. İşte hatta bu sene bir gırgırcı arkadaşımız bir milyonun üzerinde bir ağının denizde kaldığını, yardım istediğini, biz de o bölgede keşif amaçlı Karadeniz Dalgıçlar Spor Kulübü olarak bir dalış planlaması yaptık. Dalış bölgesine gittiğimiz zaman, e, aşağı indiğimiz zaman bir batığa denk geldik. E, bununla ilgili e, bir grup oluşturduk. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Karadeniz Dalgıçları e, Spor Kulübü olarak batık araştırmaları ekibimizle birlikte e, araştırma yapılacak bölgeye gittik. İndiğimizde e, amacımız hem e, su altı görüntülerini almak e, hem de batığın durumunu keşfetmekti. Yaklaşık e, kıyıdan e, bir buçuk mille iki mil arasında e, denize dağılmış yaygın bir batık olduğunu gördük. İlk yaptığımız ölçümlerde e, teknenin, daha doğrusu geminin arka tarafını bulduk. elli üç metre uzunluğunda, on bir metre genişliğinde. Derinlik ise elli ile elli beş metre arasında değişiyor. Yine batığı araştırırken e, önceliğimiz batığın ismini bulmaktı. E, fakat her tarafı ağlarla kaplı. E, bunun için e, isim tespitini yapamadık. Fakat geminin buhar kazanlarını e, bulduk. Onların görüntülemesini yaptık. Ve etrafını çeviren e, ağların su altında e, deniz yaşantısına zarar vermekte olduğunu tespit ettik. E, birçok canlı bu ağlara e, takılıyor ve e, orada yaşamlarını kaybediyorlar. Batık yaklaşık olarak batığın yaklaşık bir bir buçuk metresi e, deniz tabanına gömülü durumda ama e, dört buçuk beş metresi ise tabandan yukarıda bir e, yükselti olarak görüntü veriyor. Ee, yine az önce belirttiğim gibi ağlarla kaplı olduğu için birkaç yerden içine girebildik fakat herhangi bir e, emareye rastlamadık. E, ilk önce e, bu ağlardan temizlenmesi gerekiyor batığın.
Benim işim zaten sualtı ve balıkçılık. Ee, Çok büyük miktarda ağ var. Yani şöyle söyleyebileyim. İndiğimiz yer batığın boyu elli üç metre, bir kısmı elli üç metre, fakat sağına soluna tahmin ediyoruz beş altı dönümlük belki daha da büyük bir alanda bir ağ kaplanmış. Yani dolayısıyla belki de on ton, yirmi ton ağ çıkacaktır. E, bu ağların alınması ile ilgili bir projede düşünüyoruz. E, Hayalet Ağlar Projesi. E, Rize Belediye Başkanımız Rahmi Metin, ona teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili her türlü desteği vereceğini söyledi. Hayalet ağlarla ilgili. Bunların çıkarılıp çıkarıldıktan sonra geminin isminin ve yükünün ne olduğunu ancak bulabiliriz. Ve bununla birlikte ağların içinde yüzlerce ölü balık var. Kimisi çürümüş, kimisi daha yeni takılmış. Ağ bir tuzak gibi oluşuyor. Buraya gelen balık geri çıkamıyor, sıkışıp kalıyor. Çok miktarda balık var ve zemindeki e, kalkandır, buna benzer dip balıkları olsun, mezgittir. Bunların da orada gelişmesini engelliyor. Bunlar bir an önce kalkması gerekiyor ve bununla ilgili de çalışmalarımız sürüyor.